Adem! Ben canımla savaşırken sen arkamdan dolap mı çeviriyorsun? Nasıl yaparsın bunu bana?
Ne diyorsun Aziz? Ne dolabı?
Atölyedeki işçilere benim öleceğimi söyleyip tehditle hisselerini almışsın.
Aziz fevri davranıyorsun. Benim kötü bir niyetim yoktu. Ben sadece atölyeyi korumaya çalıştım. Sana bir şey olsaydı atölyeyi rahat bırakırlardı mı sanıyorsun? Başına üşürlerdi hemen.
Ben ölmedim Adem. Yaşıyorum. Bunca zaman aklına gelmedi mi hisselerini aldığını söylemek bana?
Aziz söyleyecektim. Ama ne tepki vereceğini bilmediğim için çekindim.
Böylesi daha mı iyi oldu çocuğum ha?
Bana bak. Ben o atölyeyi ellerimle kurdum. Canımı koydum ortaya, canımı. Öylesine dağılmasına izin mi vereyim sanıyorsun?
Ben izin verir miyim sanıyorsun sen? Kötü bir niyetim yoktu diyorum. İstiyorsan hemen vereyim hisseleri sana geri. Ben sadece seni ve atölyeyi korumaya çalıştım. İnan ben de senin kadar atölyeyi düşünüyorum Aziz. Sabahtan beri kara kara düşünüyorum. Ne yapacağımızı düşünüyorum ben. Babamla Kenan halı makinesi aldığından beri biz iş kaybediyoruz. Yetişemiyoruz onlara. Ben bir hal yol bulmaya çalışıyorum. Yani onların karşısında durabilmek için biz de onlar gibi olmalıyız.
Ne demek o?
İngilizlerden gelen parayla halı makinesi almalıyız. Ancak o zaman onlarla başa çıkabiliriz.
Bu mu senin plan? Asıl o makineyi aldığımız gün atölye diye bir şey kalmaz. O makinenin ürettiği halının hiçbir değeri yok.
Aziz halı halıdır. Hepsi değerli. Hem makine halısına sıraya giriyor insanlar alacağız diye.
O makinenin dokuduğu halıyla benim atölyemdeki işçilerin alın teriyle dokuduğu halı bir değil. Eğer halıları makine dokursa ne olur biliyor musun? Bu şehrin zanaatı ölür, kültürü ölür. İşte o vakit gerçekten işgal edilmiş oluruz. Bu yüzden o halı makinesi benim kapımdan asla girmeyecek.
Aziz.
En yakın zamanda da o hisseleri geri vereceksin işçilere.
Adem. Adem.
Aziz, bir dinle bak. Kızgınsın, haklısın da lakin kötü bir niyetle yapmamış işte Adem.
Maksude, bana Adem'i savunmayı bırak lütfen. Niyeti iyi bile olsa yaptığı şey doğru değil.
Aziz, Adem iyi değil. Görmüyor musun? Evliliği de tehlikeye girdi şimdi. Biraz zaman ver ona ha. Biraz kendini toparlasın.
Yapma Maksude. Adem'in evliliği baştan beri tehlikedeydi zaten. Birbirimizi kandırmayalım. Adem bu evliliği zorla yaptı. Dilruba'yı benimle tehdit etti biliyor musun?
O kadar söyledik Efnan'a. Dayanamadı tabii değil mi?
Efnan biliyor muydu? Hepiniz biliyor muydunuz bunu? Hepiniz bildiğiniz halde gözümün içine baka baka benden bunu sakladınız öyle mi?
Aziz öğrenince biz de çok üzüldük ama zaman geçmişti, yapacak hiçbir şey kalmamıştı ki. O yüzden söylemedik sana.
Kendi aileme bile güvenemeyeceğim yani.
Öyle şeyler deme. Seni de düşündük.
Nasıl şeyler diyeyim? Mesela Kenan'la evlendiğin için seni tebrik edeyim mi?
Aziz söyledim evleneceğimi.
Ben de sana evlenme dedim. Sen ne yaptın? Gittin hastalığımı fırsat bilip Kenan'la evlendin.
Beni niye çocuk gibi azarlıyorsun sen? Ha? Ben hiçbir şeyi fırsat bilmedim. Zorunda kaldım. Anlıyor musun? Mecbur kaldım. Benim o çocukları oradan almam lazımdı. Ayrıca Kenan dünya iyisi bir adam. Çocuklara sahip çıkıyorsan ne istiyorsun?
Kenan.
Evet.
Yapma Maksude. O adam kötü bir adam. Anlamıyor musun?
Niye kötü? Çocuklara o kadar zor zamanda kol kanat gerdiği için mi kötü? Ha? Babamı siz ikinizin düşürdüğü o dar boğazdan çıkardığı için mi kötü?
Gözün açıldığında o adamın kötü bir adam olduğunu anlayacaksın. İşte o vakit sana en çok üzülen ben olacağım. Aynen bugün olduğu gibi.
Mecbur kaldık Efnan. Hisseleri satmasak biz Galip Bey ya da Pierre'e karşı nasıl dururduk ki?
Aziz nerede?
Ben durumu anlatınca sen git atölyeye beni bekle dedi. Nereye gittiğini de demedi bacım.
Ne yapsam ben bir çıkıp Aziz'e mi baksam?
Bekle Efnan. Aziz'in geleceği yer bura.
Korkmayın, buradayım.
Aziz abi.
Evdeydim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Gel bakalım.
Aziz.
Biliyorum Efnan.
Beyim, biz bilerek etmedik bu işi. Adem Bey sana bir şey olursa Pierre burayı kapatır, sizi de kapının önüne koyar deyince...
Korkudan ne edeceğimizi bilemedik.
Paralarınızı iade edip hisselerinizi geri alacaksınız. Bir daha da ben ölsem bile satmayacaksınız.
O dediğin olmaz beyim.
Sebep?
Biz o paraları harcadık. Vallahi beyim gırtlağımıza kadar borç içindeydik. Onları kapadık.
Ben bir yolunu bulup hisseleri geri alacağım. Eskisi gibi aynen devam edeceğiz. Herkes işinin başına.
Aziz.
Aziz ne yapacağız şimdi?
O kadar hisseyi Adem'in üzerinde bırakamam. Ne yapıp edip geri almam lazım. Neyse ki paraya çevirecek yüklü miktarda siparişimiz var. Nuri.
Aziz Bey'im.
Bunlar ne?
Ben de gelince sordum beyim. Siparişlerini iptal etmişler.
Neden?
Makine halısı geldi ya. Herkes onun hevesinde. Bütün zenginler makine halısı için sıraya girmiş. Galip Bey ta Halep'e bile halı satmış.
Anlayacağım beyim, Halep siparişleri de iptal.
Bu kör olası makine bitirecek bizi.